Haydi. Haydi hızlanıyoruz, misket diyoruz Ankara'nın bağları. Yayladılar. Bizadet böyledir, aman kuzu bizadet böyledir. Güzel oynatırlar, aman çirkini söyletirler. Kollara bak. Bir dairede Ankaralı bir dairede 506 7 bir ayda gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin bu sevda bir ayda.
Anne adı, baba adı? Doğum yeriniz? Hanımefendi adınız, soyadınız? Anne adı, baba adı? Doğum yeriniz? Kevser Nar hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Şehmus Aygan beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şehmus Aygan beyefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Kevser Nar hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Orhan Karasayar beyefendi, bu evliliğe şahit misiniz?
Şahit oldum. Allah mesut etsin.
Ahmet Nar beyefendi, bu evliliğe şahit misiniz?
Şahidim. Allah başa kadar yönlendirsin.
Abdülkadir Güven beyefendi, bu evliliğe şahit misiniz?
Şahidim. Öncelikle bu iki güzel gencimize ve iki güzel ailemize Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hüseyin Er Yılmaz beyefendi, bu evliliğe şahit misiniz?
Şahidim, Allah mesut bahtiyar eylesin.
Teşekkür ediyoruz şahitlerimize de. Evlenmek üzere evlendirme memurluğumuza müracaat ettiniz. Yapılan incelemelerde evliliğe mani bir hal olmadığı görülmüştür. Bu nedenle Medeni Kanun'un ve İskenderun Belediye Başkanımız Sayın Seyfi Dingil'in bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizi eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Adettir bastın. Evet, bir bak. Yani bastın.
O dün geceydi.